Hepinize büyük bir mutlulukla hoş geldiniz diyorum. Mensagem dos Anjos kanalına hoş geldiniz. Bugün bir kez daha bulaşıcı bir heyecanla elçiniz rolüne adım atıyorum. Önümüzde gelişen bu özel anı paylaşmaya hazırım. Bu önemli günde meleklerin her birinize son derece önemli bir mesajı var. Çok önemli bir kararın zaten verildiğini ve yakında gideceğiniz yerin sonraki sayfalarında bu konuda bilgilendirileceğinizi anlamanızı istiyorlar. Yolculuğunuzda önemli bir dönüm noktası olacak bu haberi karşılamaya hazırlanmanın zamanı geldi. Yaklaşan bu karar, hayatınızı yeniden tanımlama ve dönüştürme kapasitesine sahip, yalnızca zorlukları değil aynı zamanda bir dizi yeni fırsatı ve dikkate değer kişisel gelişimi de beraberinde getiren olağanüstü bir güce sahiptir. Melekler, göksel dikkatleriyle her ayrıntıyı titizlikle ele almışlar, bu seçimin sadece faydalı olmasını değil, aynı zamanda ilahi yolunuzla mükemmel bir şekilde hizalanmasını da sağlamışlardır. Bu kararın kesin niteliği şimdilik gizemle örtülüyor gibi görünse de, melekler bunun bilgelik ve sevgiyle verildiğini bilmenizi istiyor. Yolculuğunuzun derinliklerini görenler, en mahrem arzularınızı ve arzularınızı anlarlar. Bu nedenle, bu haberi cesaretle ve her şeyden önce kalbinizde şükranla karşılamaya hazır olduğunuz mesajını veriyoruz. Bu kararın beraberinde değişiklikler ve zorluklar getirebilmesine rağmen, her şeyden önce öğrenmek, büyümek ve ufkunuzu genişletmek için değerli bir fırsat olduğunu akılda tutmak çok önemlidir. Süreç boyunca melekler yanınızda olacak ve sürekli bir güç ve destek kaynağı sunacaklar. Bu bekleyişin ortasında evrenin işaretlerine dikkat etmek, duyularınızı keskin tutmak ve sezgilerinizi uyanık tutmak önemlidir. Melekler sıklıkla, ne olacağına dair ipuçları veren ince mesajlar gönderirler. Ruhunuza uyum sağlayın, yolunuz için en iyi seçimleri ayırt etme yeteneğinize güvenin ve bu göksel vahiyleri almaya açık olun. Tamamının ortaya çıkmasını beklerken, endişelenmenize izin vermemek zorunludur. Unutmayın, yeteneklerinize sarsılmaz bir inanç duyan ve bu kararın getirebileceği her türlü zorlukla yüzleşmek için gerekli içsel güce sahip olduğunuzu bilen melekler tarafından seviliyorsunuz ve destekleniyorsunuz.
Hazırlık, yaşamın bu yeni aşamasını güvenle benimsemenin anahtarıdır. Zihninizi güçlendirin, bedeninize iyi bakın ve ruhunuzu besleyin. Günlük şükran pratiğini yapın ve yeteneklerinize tamamen güvenin. Doğru yolda olduğunuza inanın ve evrenin sizin lehinize komplo kurduğunu bilin. Bu kararın tüm detaylarının öğrenilme zamanı hızla yaklaşıyor. Onu kollarınızı açarak ve pozitif bir zihinle karşılamaya açık olun. Melekler sizin için kök salıyor ve sizi mümkün olan en iyi geleceğe doğru yönlendiriyor. Bu sözleri okuduğunuzda meleklerden gelen bu mesajın size yönelik olduğunu hissettiyseniz, düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Bu mesajı sizinle birlikte almak için buradayım. Bu sözlerle meleklerden gelen bir mesajı daha kapatıyoruz. Bu toplantı boyunca cennetin varlığını hissettiğinizi ve bu mesajın kalplerinizi derinden etkileyerek bu yolculuğun önündeki yolu aydınlattığını içtenlikle umuyorum.